Kırşehir'in kalbinde Seyfe Gölü Kuş Cenneti'nin yanı başında yıllardır süren bir yağma planı var. Adına altın madeni denilen bu proje toprağımızı, suyumuzu, ekmeğimizi ve yaşam alanlarımızı tehdit ediyor. Bizler sendikalar, meslek odaları, demokratik kitle örgütleri, çevre platformları ve siyasi partiler olarak bugün burada doğayı, yaşamı ve adaleti savunmak için bir aradayız. Seyfe Gölü sadece Kırşehir'in değil, dünyanın ortak mirasıdır. Bir zamanlar göçmen turnaların dans ettiği bu alan şimdi Seyfe Çölü'ne dönüşme riskiyle karşı karşıya. Bugün Kırşehir'in dört bir yanı yerli ve yabancı maden şirketlerinin ruhsat sahalarıyla çevrilmiş halde. Rönesans Holding'e bağlı Tepeköy Madencilik, Koza Altın İşletmeleri, Defaş Madencilik ve Cengiz Holding gibi şirketler binlerce hektarlık alanı gözlerine kestirmiş durumda. Bu projeler sadece toprağı değil, halkın geleceğini de gasp ediyor. Yalnızca bir proje sahasında yılda 1,5 milyon ton su tüketimi planlanıyor. Bu miktar Kırşehir'in yıllık su tüketiminin 6'da 1'ine denk geliyor. Bir avuç şirketin çıkarı uğruna tarım kuruyacak, hayvancılık bitecek, halk susuz kalacak. Kızılırmak'tan Seyfe Gölü'ne, Akçakent ormanlarından Çayağzı Köyü'ne kadar bütün ekosistem tehdit altında. Bu süreçte bilimsel raporlar ve hukuki kazanımlar ve halkın iradesi hiçe sayılmaktadır. Yargı kararıyla Kırşehir ve Özbağ belediyeleri ÇED sürecine dahil edilmiş ancak yeni çıkarılmak istenen bypass yasası ile bu demokratik süreç tamamen devre dışı bırakılmak istenmektedir. Bu yasa madencilik ruhsatlarını ÇED sürecinden önce MAPEG'e bağlayarak Cumhurbaşkanlığı eliyle doğrudan onaylama yetkisi vermekte, yani halkın söz hakkını ortadan kaldırmaktadır. Biz buradayız. Çünkü bu sadece bir çevre meselesi değildir. Bu yaşam hakkı, halk sağlığı, su, gıda ve gelecek hakkı meselesidir. Flotasyon sürecinde kullanılacak kimyasallar insan sağlığını doğrudan tehdit ederken 2000'den fazla yurttaşın etkilenmesi beklenmektedir. Seyfe Gölü'nün kuşları, Kırşehir'in çocukları, tarım işçileri, kadınları, öğretmenleri ve gençleri adına sesleniyoruz. Biz bu toprağı altına değil, yaşama dönüştürmek istiyoruz. Bizim altınımız buğday tarlaları, akan sular, yeşeren meralar, nefes alan gökyüzüdür. 30 Ekim Perşembe günü Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nda yapılacak olan İDK toplantısında verilecek karar sadece Kırşehir'in değil, Türkiye'nin geleceğini belirleyecek. Biz orada Ankara'da olacağız. Bozkır'ın sesini, allı turnaların kanat çırpışını, halkın öfkesini ve kararlılığını Ankara'ya taşıyacağız. Kırşehir halkı burada, mücadelede kararlı. Toprağımızı vermeyeceğiz, Kırşehir İliç olmayacak.
Merhaba, benim ismim Şeref Yılmaz. Çimelliyim. Şimdi doğma büyüme Çimelli değilim ama Kırşehir'de ikamet ediyorum. Aynı zamanda da köyümüzde hayvancılık yapıyoruz. Küçükbaş hayvancılık yapıyoruz. 28 sene öğretmenlik yaptıktan sonra bir hevesle köyümüze geldik. Hayvancılık yapmak umuduyla geldik köyümüze. Fakat umduğumuzu bulamadık. Yani bizi sıkıntıya sokan en önemli unsurlardan bir tanesi köyümüzde yapılan maden arama çalışmaları. Bunlar bizi çok ciddi sıkıntıya soktu. Ne anlamda soktu bizi sıkıntıya? Sularımız kesildi, yüzey sularımız gitti. Şu anda su bulmakta çok zorluk çekiyoruz. Hayvanlarımız gerçekten yani bu hayvanlar susuz kaldı. Sürekli konuşulan bir cümle ama ciddi ciddi hayvanlarımız susuz kaldı. Önceden 100 metreden 80 metreden çıkan su artık çıkmıyor. Bu sondaj çalışmalarından dolayı yüzey suları kaçtı. Ve şu anda köyümüzde aşağı yukarı köyümüzün içerisindeki ana çeşmemiz akmıyor. Aynı zamanda ona yakın köyün çevresinde olan çeşmelerimiz var. Çeşmelerimizin hepsi kurudu. Sadece bir tane çeşmemiz akıyor. O da böyle çok ince ince iplik gibi akıyor çeşmelerimiz. Gündüz köye su verilmiyor. Yani içme suyu dahi bulamıyoruz. Elimizi, yüzümüzü, bulaşıklarımızı yıkayacak suyumuzu bulamıyoruz. Bu anlamda çok ciddi bir mağduriyet yaşıyoruz. Hani şimdi şöyle bir şey var. Bu maden çalışmaları daha henüz karot aşamasındayken, sondaj aşamasındayken biz bu mağduriyetleri yaşarken eğer ileride ciddi bir çalışmaya girildiği zaman olur ya Allah göstermesin ciddi bir burada ruhsat alınır, burası faaliyete geçtiği takdirde nasıl bir olumsuzluk yaşayacağımızı, nasıl bir sıkıntı yaşayacağımızı bilmiyoruz. Yani öyle bir vahşi geliyorlar ki üzerimize, hatta bir duyumlarımız bundan emin olmamakla beraber köyümüzün yani dedelerimizin, babalarımızın yattığı mezarlarımızın dahi maden sahası içerisinde alınacağına dair duyumlarımız var. Bizim köyümüz daha dün kurulmuş bir köy değil. Aşağı yukarı geçmişi 2000 yıla dayanan bir köy. Sürekli olarak yaşanan bir köy burası. Artık bu faaliyetlerden sonra herhalde biz bu köyleri terk edeceğiz. Bu civarı terk edeceğiz. Bunun yanı sıra da biz merkezde oturuyoruz. 150 bin tane Kırşehirli. Sadece biz köylü olarak, civar köylü olarak bundan etkilenmeyeceğiz tabii ki. Mutlaka şehir merkezi etkilenecek, çevre ilçelerde illerde etkilenecek. Yani bu durum ciddi bir mağduriyet yaşatacağına biz inanıyoruz. Ve bunun için de bununla ilgili gereken önlemleri ne alması gerekiyorsa biz bu köylü olarak, köyde yaşayan, üretim yapmaya çalışan insanlar olarak bunlarla ilgili bir an önce önlemlerin alınmasını ve bu işlerin iptal edilmesini özellikle rica ediyoruz.
Şu an köyde nasıl bir çalışma mevcut? Neler yapılıyor? Sondajda hangi aşamadalar?
Şu anda köyde karot çalışmaları yapılıyor. Karot arıyorlar. Bizim duyularımıza göre 1000 metre civarında bir sondaj çalışması yapıldığı söyleniyor. İşte bu sondajdan dolayı bizim yüzey sularımız kaçtı. Ve sadece biz burada köyde sorun yaşamıyoruz. Mesela Boztepe'nin Mandıra bölgeleri şu anda susuzlukla mücadele ediyor.
Körpınar şu anda susuzlukla mücadele ediyor ki Körpınar bugün Türkiye'nin aşağı yukarı İstanbul'un et ihtiyacını karşılayan bir köy. Çok ciddi anlamda bir hayvancılık faaliyetleri var. Yani şu andaki bu faaliyetler daha C demeden bizim köyümüze, etraflara bu kadar zarar verdi. Artık bu işler ileriye gittiği zaman bu zararın nerelere mal olacağını, nasıl olacağını tahmin dahi edemiyoruz.
Biz Çimeli köyündeyiz şu anda. Aramızda bir köylümüz vardı. Biraz önce beraber basın açıklaması yaptık. Çimeli köyü, köylümüzün belirttiği gibi kadim bir köy. Yani bin yılların köyü. Ama bir tehditle karşı karşıya, yani yaşam bir tehditle karşı karşıya. Burada su sorunu şimdiden başlamış. İleride bizim mezarlıklarımız dahi tahrip edilecek, ortadan kaldırılacak diyor köylümüz. Yani bizim arkamızda sondaj kuyuları var madencilerin. Burada şu anda araştırma çalışması içindeler ama Perşembe günü ÇED raporunu alırlarsa çok hızlı bir şekilde burada 20 yıllık bir süreç içinde büyük bir yıkım, talan ve yıkım gerçekleştirilecek. Buna seyirci kalmak istemiyoruz. Hiçbirimizin seyirci kalma hakkımız yok. Yani bu topraklara sevdalı insanlar, yani bu dağına, taşına, gölüne, ırmağına aşık insanlarımız sahip çıkması gerekir. Seyirci kalması yakışık alacak bir şey değil. Onun için bütün etkinlikler durduran, madenciliği durdurana kadar burada maden çalışmalarını durdurana kadar devam edecek. ÇED raporu alsalar dahi hukuki yollardan biz o raporu mahkemeye vereceğiz. Yani yargıya götüreceğiz. Tabii ama son güne kadar, son ana kadar biz itirazlarımızı söylemeye devam edeceğiz. Yarın Cacabey Meydanı'nda saat 14'te konuyla ilgili basın açıklaması yapacağız. Kırşehir Çevre Platformu, Kırşehir Çevre Derneği, Kent Konseyi, Kırşehir Kent Konseyi ve Belediye Başkanımız Selahattin Ekicioğlu'nun katılımlarıyla bir basın açıklaması gerçekleşecek orada. Tüm halkımızı basın açıklamasına davet ediyoruz. Bu bize suyumuza, toprağımıza, havamıza, canlılarımıza, ekmeğimize, geçimimize, her şeyimize zarar verecek bir gidişata dur demek, hayır demek bizim en temel görevimiz. Kırşehirliler olarak, Kırşehir'de yaşayanlar olarak bunu sahiplenmemiz gerekiyor. Perşembe günü sabah 6.30'da Ankara'ya Çevre ve İklim Değişikliği Bakanlığı'nın önüne araçlarımızla gideceğiz. 6.30'da stadyumun arkasından, otoparktan yola çıkacağız. Herkes katılabilir. Ulaşım ücretsiz olacaktır. Orada kalabalık olalım. Orada biz maden istemiyoruz haykırışımızı gerçekleştirelim. Birlikte hep birazdan biz bu madeni istemiyoruz Kırşehir'de. Kırşehir'de yaşam istiyoruz. Kırşehir'in doğasının, Kırşehir'in kültürel yapısının, Kırşehir'in dağının, taşının hiçbir şeyinin zarar görmesini istemiyoruz. Buna engel olmak için elimizden gelen tüm çabayı göstereceğiz. Teşekkür ederim.
Doğanı, havanı, suyunu, toprağın elden gidiyor. Yaşamın elden gidiyor. Farkında mısın? Farkındaysan tepkini dillendirmek zorundasın. Ülkenin kaynaklarının yağmalanması olağanlaştırıldı. Bu yağmadan Kırşehir'de sessiz seyircisi kalmamız halinde yakında derinden etkilenecektir. Şehrin doğu, kuzey ve batı taraflı alanları sömürge madencilerinin yağmasının tehdidi altındadır. Bu yağmayı durdurmak uyutulmaya direnenlerin en büyük sorumluluğudur. Şirketlerin kasası dolarken ve sefalarını sürerken karşılaşacağımız sorunları kısa, öz, son kez hatırlatmakta yarar görüyorum. Kırşehir'in temel geçim kaynağı olan tarım ve hayvancılık yok olma tehlikesini yaşayacak. Yaklaşık 1 milyon ton su tüketecek olan altın şirketleri su rezervlerini tüketecek. Kırşehir büyük bir su sorunuyla karşılaşacak. Altının siyanürle ayrışması nedeniyle içme sularına, toprağa ve havaya karışacak. Zehir gelecekte yaşamları ciddi olarak tehdit edecek. Kentimizdeki ekolojik denge bozulacak, birçok bitki türü yok olacak. Bir doğa harikası ve kuş cenneti olan Seyfe Gölü yok olacak. Uyutulan algılarla yönetilen bir toplumun hepsinin karşı çıkışını, tepkisini beklemiyorum. Ancak geleceğine sahip çıkmak isteyen, sonraki nesillere yaşanılır bir kent bırakmak isteyenlere insani, ahlaki bir zorunluluk ve sorumluluk olarak bakmalarını öneriyorum.
Bir gün herkes anlayacak altının ve madenlerin yenmediğini. Bir gün herkes anlayacak topraksız ve susuz yaşanmayacağını. Bir gün Kırşehir anlayacak her hanede en az iki kişinin neden kanser hastası olduğunu. O gün geldiğinde kaybettiklerimiz geri gelmeyecek. Toprağımızı korumak, bozkırın, bozlakların, allı turnaların yurdun için ses vermek için ses ver Kırşehir. Altının çıkarılmasını ya şimdi tepkini göster ya da ebedi uyutulmuş halinden şikayet etmeden uyumaya devam et. Teşekkür ederim.
İnsanların hayati öncelikleri vardır, değil mi? Yani biz neden hayati önceliklerimizi düşünmeden bütün bunlara izin verebiliyoruz? Önce hayat. Bakın bir şöyle çevrenize, yaşamamız için gerekli olan su gidecek. Doğamız zehirlenecek. Tonlarca arabalar geçecek, dinamitler patlayacak. Binlerce arazimiz zehirlenecek. Bunları düşünerek ne yapmamız gerektiğini, yani önceliklerimizi düşünerek ne yapmamız gerektiğine bu konuda karar vermemiz gerekiyor. Sadece bunu söylemek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Kırşehir Çevre Koruma Platformu olarak biz şu an Boztepe'deyiz. Maden çalışmasının yapılacağı alana geldik. Sizlerden ricam bir araya gelip biz direnirsek, Kırşehir halkı olarak, Bozkır'ın insanları olarak bir araya gelip sermayenin karşısında durursak önümüzde hiç kimse duramaz. Biz bu altın madenini açtırmayız eğer ki birlik olursak. Çünkü biliyoruz ki biz bir araya geldiğimizde bu şehrin kadınları, çocukları, erkekleri hepimiz bir araya geldiğimizde bu altın madenini açtırmayız. Gücümüz hepsine yeter. Ama önemli olan bizim birlik olmamız, hep beraber örgütlenip sesimizi Ankara'ya duyurmamız. Bu sebeple 30 Ekim Perşembe günü Ankara'ya gideceğiz. Bakanlıkta son bir İDK toplantısı yapılacak. Bu toplantının sonucuna göre madenin açıp açılmayacağı kararlaştırılacak. Biz Kırşehir halkı olarak hep beraber Ankara'ya gidelim. Hep beraber, hep bir ağızdan toprağımızı vermiyoruz, Kırşehir İliç olmayacak diyelim.
Zaman kazandırdı bunun arkasında güç var işte. He, ben geliyorum ya, bir televizyoncular geldi. Onlarla bir iki dakika görüşüp geliyorum. Madem